Bugün 4 tane milletvekili adayımız var. Kısaca isimlerini söyleyeceğim. Özhan Türemiş Bey, Ramazan Çöl Bey, Erol Çalışkan Bey ve Evren Erkan Bey bugün açıklamalarını yapacak. Haklarında hayırlısı olsun. İnşallah İYİ Parti makam, mevki, koltuk için hiçbir zaman mücadele etmemiştir.
Değerli basın mensubu emekçi arkadaşlarımız, kıymetli katılımcılar, öncelikle 18 Mart bugün bizim için tarihimizde çok önemli bir gün. 18 Mart Deniz Zaferimizin 108. yıl dönümünü kutlayarak başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize, gazilerimize minnetlerimizi, saygılarımızı buradan iletiyorum. Bu vesileyle öncelikle kendimden bahsedecek olursak efendim, 1972 Aksaray Ortaköy ilçesi doğumluyum. İlk orta lise öğretimi Ortaköy'de yaptım. 1992 yılında Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde kaydoldum. 97 yılında veteriner hekim olarak mezun oldum. Daha sonra araştırma görevliliği sınavlarını kazanarak aynı fakültede fizyoloji anabilim dalında araştırma görevlisi olarak göreve başladım. 1997 yılında bilim doktoru olarak 1997'de araştırma görevlisi olarak başladım. 2003 yılında bilim doktoru unvanını aldım. 2005 yılı yardım doçent doktor, 2007 doçent doktor unvanını aldım YÖK'ün uluslararası bilim sınavıyla. 2013 Şubat ayından itibaren aynı yerde profesör doktor kadrosunda çalışmaktayım. Tarım ve hayvancılık üzerinde, yani veteriner hekimliği fakültesinde ilgi alanımız gereği, uzmanlık alanımız gereği çeşitli araştırmalar, konferanslar, paneller hepsini katıldık birçok düzeyde. Bu vesileyle birçok uluslararası hayvancılık alanında makalemiz oldu.
Dünyanın birçok prestijli dergilerinde araştırmalarımız yayınlandı. Onlarca ülkede konferanslar verdim. Seminerlere katıldık. Erasmus kapsamında dersler verdim. Kısacası tarım ve hayvancılık alanında, özellikle hayvancılık alanında çeşitli araştırmalarımız, iyi düzeyde araştırmalarımız mevcuttur efendim. Bu vesileyle yurt dışı deneyimlerimiz de oldu. Birçok ülkede, dünyanın prestijli üniversitelerinde araştırmalar yaptık. Araştırmalar tamamladım. Amerika'da Ohio Üniversitesi'nde, Avustralya'da Queensland Üniversitesi'nde birçok seferlerde uzun süre çalışmalar yaptık. Alanımızla ilgili lisans ve lisansüstü düzeyde öğrenciler yetiştirdik. Projeler yaptık, TÜBİTAK projeleri yaptık. Yani kısaca söyleyecek olursak arkadaşlar, evet, İngilizce, ileri düzeyde İngilizce bilmekteyim. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Kısaca bu kendimi tanıttıktan sonra arkadaşlarım bahsettiği gibi ben de Aksaray'ımız üzerine odaklaşacak olursak neler yapabiliriz Aksaray'ımız için, Orta Anadolu için, Türkiye için uzun zamandır bu hususta kafalar yorduk, projeler geliştirdik ve bu yola girmeye karar verdik. Ülkemize hizmet etmek için, Aksaray'a hizmet etmek için. Arkadaşlar söylediler neden İYİ Parti'yi tercih ettik. Bunlar burada hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Neden İYİ Parti'yi tercih ettiğimizi, neden siyasete girdiğimizde arkadaşlar işte Aksaray'a ve ülkemize hizmet etmek için kısaca özetleyebiliriz. Bunu sayfalar dolusu açabiliriz ama şu anda buna zamanımız yok gibi görünüyor. Burada kimsenin de vaktini almak istemem. Bunun için projeler üzerinde yoğunlaşacak olursak ben kısaca Üzerinde çalıştığımız projelerden değinmek istiyorum. Burada bazı arkadaşlar da söyledi. Öncelikle Aksaray'ın çözüm bekleyen problemlerini biz iki başlık altında topladık. Bir, acil yapılması gereken ve görünen problemler. İki, yapısal ve kalkınmaya yönelik problemler Aksaray'da. Bunlardan örneğin Aksaray'ın gördüğümüz kadarıyla doktor ihtiyacı, randevu sistemi çok sıkıntılı görünüyor. Bunun üzerinde gideceğiz. Acil yapılmayacak, çözülecek problemler arasında. Ayrıca organize sanayi bölgesinin işte Eskil'e, Sultanhanı'na, Ortaköy'e yapılması planlanan, kararı alınan bu organize sanayi bölgesini önemsiyoruz. Hemen yapılması, tamamlanması ve yatırımcı uygun, bölgeye uygun yatırımcı çekmesi gerekiyor. Organize sanayileri bölge için önemsiyoruz. Yine Aksaray'ın sulama problemlerini hepimiz biliyoruz. Aksaray'ın yeraltı kaynaklarında ciddi sıkıntılar var. Ve yeraltı su kaynaklarında sıkıntılar var. Aksaray susuz bir durumda arkadaşlar. Ne yazık ki Aksaray'a sulu tarım için suya ihtiyacı var. Bu amaçla KOP Bölge İdaresi, Ahiler Ajansı, bakanlıklar nezdinde çalışmalarda bulunarak gerekirse işte Hirfanlı gibi Kızılırmak suyunun Aksaray'a dağıtılması projesi ayrıntılı ve teknik altyapısıyla ele alınması gerekiyor. Su problemi Aksaray'ın öncelikleri arasında. Bununla birlikte işte bir inanç turizmi merkezi olabilir. Biz Aksaray'da işte Somuncu Baba'yı taşıyoruz. Yunus Emre'yi taşıyoruz. Türkiye'nin, dünyanın değeri. Tapduk Emre'yi taşıyoruz. Hacı Bektaş Veli'yi taşıyoruz. Çok güzel bir inanç turizmi merkezi olabilir. Bunlar üzerine gideceğiz. Bunlar üzerine turizm master planı geliştiriyoruz. Aynı zamanda Aksaray kaplıca turizmi, sağlık turizmi, spor turizmi doğasıyla, ıhlarasıyla ve ekoturizm açısından çok değerler taşıyor.
Turizm master planı olması gerektiğini düşünüyoruz. Maddeler halinde sıralayacak olursak arkadaşlar, her biri üzerinde çalışılacak konular. Yine gördük ki işte Ağaçören, Sarıyahşi, Gülağaç, Güzelyurt ve Sultanhanı adliye binaları kapatılmış. Bunun acilen açılması gerektiğine inanıyoruz. Yaptığımız araştırmalar doğrultusunda bunun önemli olduğunu görüyoruz. Yine hızlıca söyleyecek olursak bizim Ortaköy yolunu hepiniz bilirsiniz. Yılan hikayesi derler bizim orada. Bu 2016 yılında yapılıp, ihalesi yapılıp istimlak edilen bu proje, duble yol projesi hala tamamlanmamış ve bir çile haline dönmüş durumda. Bununla birlikte köy yolları, ilçelerin köylerle olan bağlantıları çok kötü. Yani yollar bir yapılıyor, kışın tekrar bozuluyor, yap boz. Sıcak asfalt gerektiren yollar olması gerekiyor. Aksaray'a yakışmıyor bunlar. İşte hava yollarını, tren yollarını bunları biz de önemsiyoruz. Aksaray'ı olmaz mı? Tren yolu, hava yolu yakışmaz mı? Organize sanayi bölgesiyle altyapısı çok güzel. Çok güzel organize sanayi bölgesi var. Güzel imalatlar yapılıyor. Giyim sanayinde değişik birçok şey var. Aksaray lojistik açısından önemli bir merkez. Neden bir havaalanı eksik? Neden? Evet. İşte bunlar bizim inşallah projelerimiz, daha sıralayacağız. Köy okulları kapalı Aksaray'da. Efendim işte Merkez Türkiye projesini önemsiyoruz. Merkez Türkiye projesi işte Aksaray neden Türkiye'nin merkezinde çok güzel bir lojistik noktası ve ulaşımı var. Otobanı var. Değişik altyapısı var. Merkez Türkiye projesiyle takip edilerek Aksaray'ımıza ve bölgeye kazanç sağlayabiliriz. Fakülteler, meslek yüksekokulları, bunları zamanla açıklayacağız arkadaşlar. Nasıl olması gerekiyor? Aksaray'ın hayvancılığı, Türkiye'nin hayvancılığı açısından önemli problemler var. Onları bilmemiz gerekiyor bir Aksaraylı olarak.
Hayvancılıkla ilgili konuşacak olursam arkadaşlar, tabii çok bizde şeyler var. Aksaray'ın hayvancılığıyla ilgili önemli projelerimiz var. Bunun hocası olarak bize her şeyi sorabilirsiniz. Bu işin bir uzmanı olarak şu anda zamanımız olsa da sizlere Aksaray'ımızın sıkıntıları neler, bunları ele alsak. Ama yine de burada ben keseyim, sizi kırmayayım.
Estağfurullah. Uzun uzun konuşuruz. Basın mensupları ziyaret edersiniz.
Evet, her zaman, her zaman.
Anlatır.
Yani Aksaray'ımızın o kadar şeyleri var ki arkadaşlar, inanın, ama çözülmeyecek problemler değil. Bunlar yıllarca ihmal edilmiş. Aksaray, Aksaraylı. Bizler bunu biliyoruz. Bizler her türlü kurumla proje yaptık. Devletin TÜBİTAK projesi yaptık. Projeler nasıl geçer, nasıl kazanılır, nasıl Aksaray'a faydalı oluruz? Bunları çözümünü biliyoruz. Yöntemini biliyoruz. Onun için bu problemleri çözmek için sizinle beraberim. Bu yola çıkıyorum.
Bravo.
Son kez burada Aksaray'ımıza hizmet eden değerli milletvekillerinden Mehmet Altınsoy, Sadi Sabuncuoğlu, değerli vekillerim, Aksaray'ımıza kim hizmet ettiyse belediye başkanlarım, hepsine teşekkür ediyorum. Ben de Aksaray'da inşallah seçilirsek ismi yaşayan, bu değerli büyüklerim gibi ismi yaşayan bir vekil olarak anılmak için o yolda ilerleyeceğim. Çünkü hizmet için karar verdik, buradayız. Kısaca, evet arkadaşlar, bu vesileyle 14 Mayıs 2023 yılında yapılacak seçimlerde İYİ Parti'den çözümün merkezi olan liyakatlı kadroları taşıyan, hepsini tanıştığımız, bildiğimiz projelerini bildiğimiz liyakatlı kadroları taşıyan İYİ Parti'den milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum.
Bravo.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.